Bu gecelerde bazı namazlardan bahsediliyor. Sahih, kuvvetli, resmi bir kaynak yok. Böyle bu gecede şuna, şu kadar namaz kılacaksın, bu kadar rekat namaz kılacaksın, şu rekatta şunu okuyacaksın, böyle bir rivayet yok. Yaparsanız mahsuru yok. Ama benim tavsiyem, şahsımın tavsiyesi, ben öyle yapıyorum. Böyle gecelerde rivayeti zayıf bir namaz kılmaktansa tesbih namazı kılın. Çok kuvvetli rivayeti, kesin. Hem de diyor ki bütün günahlarını affeder. Çok basit. Tesbih namazı çok basit. Siz kılmıyorsunuz diye size zor geliyor. Çok basit. Bak bir deneyin, üç kere kılın, dördüncüsünde lan ne kadar kolaymış. Hoca da lazım değil bize diyeceksin tesbih namazına. Tesbih namazı kılın. Bir günlük kaza namazı varsa gücünüz kılın. Böyle gecelerde bol bol salavat getirin. Efendimiz'i anın, istiğfar edin. Bu gece duaların kabul olduğu gece, bu gece duaların kabul olduğu gece kendinizi çok aşırı yormadan gücünüz kadar ibadet edin. Hocam ben çok yorgunum. Demirciyim, madenciyim, ameleyim, pazarcıyım. Çok yorgunum. Benim böyle ibadet edecek yirmi dakika vaktim yok. O zaman al bir tesbih, yüz tane istiğfar çek. Otur on bir tane la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir de vur kafayı yat. İmam-ı Gazali Hazretleri diyor ki hadise kolay bir şey söyleyeyim. Gece namazına kalkmak zor ya. Zor da baba yiğitlerin işi öyle, benim gibi adamların işi değil yani, o işler zor işler. <laughs> Diyor ki yani yatakta diyor bir anda uyansan gece. Bir anda uyandın ama gücün de yok. Şimdi soğuk ev kalmadı. Eskiden de onlar. Şimdi kaloriferli evler. Rahatız da öyle rahat da batıyor bize. Eskiden ibriği gidip kuyudan dolduruyordun. Bu soğukta eve getiriyordun. Isıtıyordun abdest almak için. Pö, affedersin abdesti bozmak için bahçeye çıkıyordun. Akrep burada, fare orada. Şimdi öyle de değil. Her şey rahat ama rahat bize batıyor biraz. Tembelleştik yani. Rahat bizi tembelleştirdi. Ya hocam ben kılamıyorum gece namazı. Sen de benim gibisin, tembelsin. Sen de benim gibisin. O zaman ne yap biliyor musun? Yatakta uyandın, kalk otur. Bir kere diyor. İmam-ı Gazali söylüyor bunu, ben söylemiyorum. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir de vur kafayı yat. Gene de ibadet sayılıyor. Gece ibadeti sayılıyormuş. İmam-ı Gazali söyledi. Yalnızsa orada yapışırız yakasına. Yapışırız yakasına. Öyle değil ama gerçek, yap bunu. Onu da geç. Hocam ben bir yatıyorum sabaha zor kalkıyorum. Olur, böyle uykusu olan adam var. Ateş ediyorsun yanında uyanmıyor yani. Öyle adam da var. Kim diyor gece yatsı namazını cemaatte kılarsa camide. Buraya buraya camide. Yalnızsa da hesabını o verecek. Senin hiç umurunda olmasın. Sabah namazını da diyor. Kim diyor yatsı namazını cemaatle camide kılarsa gecenin yarısını ibadetle geçirmiş gibi sevap verir Allah.
Bitmedi. Sabah da bir baba yiğitlik yapar, camiye gelirse sabah namazına gecenin tamamını ibadetle geçirmiş sevabı alır. Uyumuş olsa bile deliksiz. Bunu da kaçırma yani. Sabah namazına çık gel. Bütün gece horul horul uyusan da bütün geceyi ibadetle geçirmiş gibi sevap verecek Allah. Kaçırma bunu.